Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir tekrarla karşınızdayım. Bu otuz üçüncü videom, ders videomuz oldu. Bugün on kelimeyi, geçtiğimiz on kelimeyi tekrar edeceğiz ve sonra aynı şekilde konularımıza devam edeceğiz. Öncelikli olarak sol tarafta görselimizi ifade edelim. Sadece dinleyenler için. Görselimiz bir şey salonunda, e, salonda hakim var. Mübaşir miydi? O yazan şey mübaşir değil herhalde. Sekreter kız var işte. Yazan ve savunma veren bir insan var. Yani mahkeme salonu var. Mahkeme salonunda da bir kız diyor ki please please hakim bey diyor. Neydi bu? Hemen söyleyin. Plea. Plea. Neydi? Please please hakim bey. Beraat talebinde. Talep, talebinde bulunuyorum. Bu görselde de gördüğünüz gibi please please hakim bey beraat talebinde bulunuyorum. Please, please, hakim bey beraat talebinde bulunuyorum. Ya da neydi diğeri? Playback yapan sanatçı. Talep, playback, sanatçı playback yapmak için talepte bulunuyordu. Diğerini hatırlarsanız. Sağ tarafta da hmm, bu eskilerden bir önceki beşten. Doktor Rabia Hanım'dan, değil mi? Doktor Rabia Hanım'dan e, vitaminlerini geri istiyordu. Geri talep ediyordu gibi bir şey. Gerisi neydi bu? Withdraw. Vitaminlerini doktor, bak withdraw. Düşün. W I T H D R. Vitaminlerini sonra draw sonundaki Doktor Rabia Hanım da unutmuştu. Geri istiyordu değil mi? Buradan düşün. Almanya geldi. Hepsini burada unutmuşum. Doktor Rabia'nın vitaminlerimi unutmuşum. Şimdi ha sol tarafta da bir mezar var. Mezarın başında Ebru var. Ebru matemi uzun süredir devam ediyor. Neydi bu? Yaklaşık olarak üç yüz gündür falan matemi devam ediyordu. Approx, approximately miydi? Ebru'nun matemi yaklaşık olarak üç yüz gün, yaklaşık olarak, yaklaşık olarak approximately matemi üç yüz gün sürdü. Ebru'nun matemi yaklaşık olarak üç yüz gün sürdü sol taraftaki. Sağ taraftaki ise ee, zaten çok pH değeri suyun asitlik oranını ifade eder diyor. Price, price. pH ne? Phrase, hatta phrase. Price ne ya? P H R S, phrase. P H R S diye yazılıyor. E, pH değeri suyun asitik oranını ifade ediyor. Sol taraftaki, şimdi sol taraftaki adamın da bir şey vardı. Eee Neydi? İlk başta bu gördüğümüzü yapalım. Çanak anteni düzeltiyor. Çanak altta da televizyon var. Çanak anteni düzelterek neydi? Sinyali düzeltip en önemli maçı şey yap. Neydi? Sinyali, significant. Significant sinyali düzelterek en önemli maçı kaçırmamaya çalışıyordu. Bir de neydi? Bu adamın en önemli özelliği sinsi olmasıydı. Sinsi, significant ya, sinsi olmasıydı. Aa, sağ taraftaki neydi? Ee, kontra altına geçiyordu. Sol taraftaki de iki taneydi. Neydi? Ee, bu adam ya da neyse artık kadın ya da erkek e, tek başına şarkı söylüyordu. Söyle, tek başına söyle. Sole o zaman doğru, sole. Sole. Tek başına şarkı söylüyordu. Sole yapıyoruz. Söylemek, sole. Peki bir de bunun, benim çocuk da bu arada arkadan sesleri geliyor mu size? Bir de bunun neyi vardı? Solitary vardı değil mi? Neydi solitary ile bağlı? Solitary e, dedesi diyordu ki çocuğa solitary olmasaydın yalnız bekar kalmasın. Dedesine diyordu ki rahmetli dedesi de demiş yani zamanında. E, ben solitary e, şey diyordu, söyle ben neden yalnız kaldım diyordu. Sole ya, sole ya, söyle dede ben neden ya da baba ben neden yalnız kaldım diyordu. E sağ taraftaki neydi? Copy paste ile bu işin üzerinden gelemezdik. Copy paste kop. E bunun bir tane de şimdi işler çok büyük, copy paste ile üzerinden gelemiyor. Zaten e, bakıyorsun masanın üzerinde bilgisayar falan var böyle. Bir de bir tane daha vardı. Ha, kalbimden, sevgimden ayrıldıktan sonra kalbimden bir şeyler koptu. Üstesinden gelemedim. Kope zaten cope diye yazılıyor. Cope. Kop. Cope. Kop. Kalbimden bir şeyler koptu. Üstesinden gelemedim. E, sol taraf e, store perdeler ağırdaki depoda muhafaza ediliyor. Ağırda bir depo var. Store perdeler. E, store zaten baş store'du. Storage değil mi? Storage. E, storage sonunda da A G de var. A R da var. Bak store A G A G E Storage diye yazılıyor. E, storage. Store perdelerin ağırdaki e, depoda muhafaza ediliyor. Depo demekti. Sağ tarafta en kolayıydı ya. Ev alıp paranızı değer. Evaluate değil mi? Ev alıp paranızı değerlendirin. Uşağım diyordu ya. Ev alıp paranızı değerlendirin uşağım. E, çok güzel. Şimdi size hemen hızlıca geçelim. Withdraw neydi? Vitaminlerini Doktor Rabia'dan geri istiyordu. Geri talep ediyordu. Approximately Ebru matemi üç yüz gün civarı sürüyor. Consistent, kontra sistem dolayı hep yanlış tentenin altına gidiyordu.
Ha, bunu content dedik daha. Hayır, consistent. Consistent. Consistent hatta. Consistent. Hmm, orayı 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 bir şey yaparız. Düzenleme yaparız orada. Consistent, Count Dracula e, sistem dolayı hep yanlış, devamlı sürekli yanlış tentenin altında. Kop Kop neydi? Ee, biz kalbimizden bir şeyler kopuyor. Evaluate, ev alıp değerlendirin. Plea, please, please diye hakime talepte bulunuyordu. Beratlarında. Price'a e, suyun pH değerini ifade ediyor. Significant, sinsi, sinsi olmayın diyordu. En önemli özelliği sinsi olmasıydı adamın. Sole'de e, tek başına şarkı söyleme e, talebinde bulundu. Şey, tek başına şarkı söylemek istiyordu. Tek başına anlamında. Solitary'le de var. Store işte store'daki ağrı, e, store perdeleri ağırdaki depoda muhafaza ediyorlardı. Arkadaşlar.